Karınca kararınca, dilimiz döndüğünce, nefesimiz yettiğince biz bize bir programda, Kanal T ve Bağımsız T V ortak yayınında Maziden Kalanlar adlı programımızda ben Sevilay Sadıkoğlu ile birliktesiniz. Sevgili izleyiciler, yaz ekranında her pazartesi saat on altıda sizlerle birlikte olduk. yedi Temmuz'dan sekiz Eylül bugüne kadar her pazartesi sizlerleydik. Bu programda çoğu yok olmuş ve yok olmaya yüz tutmuş meslekler ve eski ustalarını anmaya çalıştık. Hayatta olanları da sizlere hatırlatmak için bu programı hazırlamıştık. Evet sevgili izleyiciler, bu on programda, bugünle birlikte on programda meyhaneci Ciğerci Ahmet'i, muhallebici Hakan Aşık'ı, döşemeci Halit Karabina'yı, makinist Hasan Özgencil'i, müteahhit Osman Hocaoğlu'nu, ayakkabıcı boya, ayakkabı boyacısı Rauf Aksun'u, sünnetçi Kemal Şah'ı, yoğurtçu Erol Tütengil Galadari'yi, işletmeci Ramiz Manyera'yı ve bugün Bakkal Hüseyin Şişman'ı andık, anmaya çalıştık. Ne mutlu gök kubbede hoş bir seda bırakabilenlere. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda sizlere Bakkal Hüseyin Şişman'ın hayatını kısaca anlatmaya çalışacağım. Hüseyin Şişman on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Vadili'de doğdu. Babası onu Rumca ve İngilizce öğrenmesi için bir Rum köyü olan, şimdiki adı Akdoğan olan Lissi'deki ortaokula göndermiş. Okulda ondan başka Türk öğrenci yokmuş. O zaman okulda kim suç işlese sınıf arkadaşları suçu onun üzerine atıyorlarmış. O da orada bütün bunların Türk olduğu için yapıldığını anlamış ve okulu bırakmış. Köye dönmüş, babası rençber olduğu için ona yardım ederek o da rençberliğe başlamış. Ama rençberliğin ağır koşulları ona zor gelmiş. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Vadili'deymiş. Bahçede yatıp kalkıyormuş. İngiliz askerleri de onların bahçesine kamp kurmuşlar. Bir gece İtalyan uçakları gelmiş, önce maytap atmışlar, her taraf gündüz gibi olmuş.
Uçağın pilotu bahçedeki koyunları İngiliz askeri sanıp bahçeyi bombalamış. Hüseyin Şişman'ın babası o olaydan sonra oğluna bahçede yatmayı yasaklamış doğal olarak. Hüseyin Şişman bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Avustralya'ya gitmiş. O zamanlar henüz Avustralya'ya pek giden yokmuş. Ama ondan önce Vedia Barut'un eşi Hasan Dellal gitmiş Avustralya'ya. Hüseyin Şişman orada yaşadığı müddetçe yabancı ülkelerde işçilerin nasıl çalıştıklarını öğrenmiş, o zor şartlarda nasıl çalışıldığını öğrenmiş. Bir gün iş saatinde tuvalete gitmiş. Tuvaletten çıkınca ustabaşı kendisini yanına çağırmış. Tuvalette beş dakikadan fazla kaldın. İş saatinde çalışacaksın. Bir daha olmasın demiş. O zaman sendika falan olmayan General Motors'ta çalışıyormuş Hüseyin Şişman. Şartlar ve memleket hasreti ağır, kalmış, ağır gelmiş ki Hüseyin Şişman bin dokuz yüz elli iki yılında Kıbrıs'a geri dönüp evlenip yuva kurmuş. İki kızı ve bir oğlu olmuş. Eşini kaybettikten sonra bin dokuz yüz doksan yılında sosyal sigortadan emekli olmuş. Hüseyin Şişman adaya döndükten sonra yıllarca çalıştırdığı Lefkoşa'da Bandabulya yakınındaki bakkal dükkanını açmış. İş hayatı boyunca çok zor dönemler geçirmiş. Eskiden fakirlik vardı diyor Hüseyin Şişman ve şöyle devam ediyor. bin dokuz yüz altmış üç yılından sonra en yüksek maaş otuz Kıbrıs lirasıydı. Çok insan ihtiyaçlarını veresiye alırdı. Şimdiki gibi şişelenmiş yağ yoktu. Biz varelle yağ alır, öngeyle satardık. Fıstık yağı, ayçiçek yağı, pamuk yağı, hatta hurma yağı bile sattığımızı hatırlarım. Büyük tüccarlar hep Rumlardı. Benim de bin dokuz yüz elli sekizden beri ithalatçı belgem vardı. Çok çeşitli mallar ithal etmiştim. bin dokuz yüz elli üç yılında Rum tüccar arkadaşlardan birisi arabayı kullanmam için kendi arabasını bana vermişti bir müddet için. Orada çalışıp ehliyet aldım. Müşterilerim arasında Ermeni ve Rumlar da vardı. Onlarla daha iyi iletişim kurmak için iki Türk çırak yanı sıra bir de Rum çalıştırmaya başlamıştım.
Kıbrıs Cumhuriyeti zamanında da şartlar ağırdı. Deveciler Hanı'na Karpaz'dan bile otobüslerle yolcu gelirdi. Bizim köyden gelen müşterilerimiz çoktu. Dükkanı ilk açtığım zaman Deveciler Hanı'nı kayınpederim Hasan Efendi çalıştırırdı. Hanın içerisinde iki katlı binalar vardı. Alt katında develer, katırlar, öküzler barındırılır, üst katta da yolcular kalırdı. Daha sonra hayvanlar azaldı, otobüsler çoğaldı. Otobüslere park yeri açmak için handaki bütün binalar yıkıldı. Hüseyin Şişman eskiden her şeyin daha kaliteli ve sağlam olduğunu ve dükkanındaki rafların hala sapasağlam olduğunu vurguluyor. Ve şöyle devam ediyor yaşadıklarını anlatmaya. Alman Harbi sırasında çektiğimiz sıkıntılar E O K olaylarında da bin dokuz yüz altmış üç yetmiş dört arasında da tekrarlandı. <clears throat> E O K olayları sırasında İngiliz Sömürge İdaresi, örfü idare yani sokağa çıkma yasağı ilan ederdi. Birçok mal karneye bağlanmıştı. Ailenin nüfusuna göre kuponla satış yapardık. İnsan başına on iki buçuk dirhem şeker, yağ, makarna karneye dahildi. O zamanki ağırlık ölçüsü dirhem ve okka idi. Hüseyin Şişman'ın kayınpederi Hancı Hasan Efendi'nin, Doktor Küçük'ün, babası Mehmet Efendi'nin, Vudalı Mutallip ve daha birçok kişinin yarış atları vardı. Bunlar koşu yerinde Rum'un atlarıyla yarışlara katılırlardı. Bazen Türkiye'den önemli jokeyler gelir, bizim atlarla yarışırlardı. Türkiye'nin dünyaca ünlü jokeylerinden Ekrem Kurt da bizim atlarla yarışmıştı. Daha sonraları Türk'ten Türk'e kampanyası başladı. bin dokuz yüz altmış üç yılından sonra da Rumlar birçok maddenin Türk kesimine geçmesini yasakladı. Türk tarafında bulunmayan bir malı Rum tarafından getirmek için yönetimden izin çıkarmak gerekirdi. İzin alındıktan sonra bu kez de Rumlar inceleme başlatırlardı. Onlardan da izin çıkması durumunda at arabasıyla mallar Rum tarafından gelirdi. Bir seferinde zirai maksatla kükürt getirmek için bizim taraftan izin aldım. Rum tarafı patlayıcı madde sınıfına girdiği için izin vermedi. O zaman bolluk yoktu diye ilave ediyor Hüseyin Şişman.
Bazen aylarca elimize para geçmezdi. Yiyecek Türkiye'den gelirdi. bin dokuz yüz altmış üç olayları başladığı zaman dükkanımda av malzemeleri vardı. Ben ithal ediyordum. Mücahitlerin elinde savunma amaçlı sadece av tüfekleri vardı. Cephane çok azdı. Dükkanımdaki barutu, saçmayı, kovanı, fişenkleri, hatta fitilleri bile karşılıksız olarak mücahitlere verdim. bin dokuz yüz altmış üçte de bin dokuz yüz yetmiş dörtte de vatani görev yaptım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından sonra sektör değişti, marketçilik başladı. Küçük işletmeler tek tek kapandı. Sevgili izleyiciler, eski zanaatkarlardan Demirci Abdurrahman Usta'yı, Lokumcu Hüseyin Çıraklı'yı, polis komutanı ve sonraları toptancılık yapan Ali Raci Efendi'yi ve Tüccar Hüseyin İrfan'ı da bu vesileyle anmak istiyorum. Rahmetle. Evet sevgili izleyiciler, <clears throat> bugün mazide kalanların son programıydı, onuncu programımızdı. Yeni yayın dönemimiz on beş Eylül'de başlıyor. <clears throat> Her salı saat on birde Aralık Kapı ve her perşembe yine saat on birde Adımız Kadın adlı programlarımızla siz değerli izleyicilerimizle birlikte olacağız. Yeniden buluşmak üzere sağlıkla, sevgi ve saygıyla kalın diyorum efendim.